Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Zekat yılı ne demektir? Zekat yılı şu demektir. Zekatta bir nisap var, yani baraj var. Bu seksen bir gram altındır. Ya da seksen bir gram altın satın alabilecek bir şeydir. Para olur, döviz olur veya işte mücevher olur, dükkanda mal olur. Bir Müslümanın tükettiği günlük ihtiyacını çıkardıktan sonra hangi gün elinde seksen bir gram altın veya o kadar altın alabilecek bir para, değerli eşya, ticaret eşyası varsa o gün Müslüman nisap sahibi olmuş demektir. Yani zekata muhatap olmuştur ama henüz zekat vermeyecek. Bunun üzerinden üç yüz elli beş gün, yani hicri takvimle bir yıl geçtikten sonra duruyorsa o rakam veya yukarı doğru çıktıysa, daha fazla olduysa zekat verecek demektir. Mesela örnek verelim. Bir genç kız evlendi, ona mehir olarak on tane bilezik yapıldı. Bu on bilezik de yüz yirmi gram yapıyor mesela. Bu nisap dediğimiz rakamın yukarısındadır. Dolayısıyla onun için nisap başladı. Ama henüz zekat vermeyecek. üç yüz elli beş gün, bir yıl geçtikten sonra onun zekat yılı doldu, zekat verecek diyoruz. Bir dahaki her üç yüz elli beş gün geçtikçe, mesela o ne zamandı? Şaban ayının onuncu günüydü. Bir dahaki Şaban ayının onuncu günü onun zekat yılıdır. Öbür Şaban ayının onu, öbür, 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 bu elli yıl, yüz yıl böyle devam eder. Bir gün aşağı düşer de yirmi grama düşerse altın, başka bir şey de yoksa onun zekat yılı gelmemiş olacak. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.